Evet, reklamların ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Gökçek Şifa Bitkileri kurucusu İbrahim Gökçek canlı yayında stüdyomda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız İbrahim Bey, görüşmeyeli?
Hamdolsun. Çok şükür iyiyiz.
<laughs> Çalışmalarınız devam ediyor.
Evet, yeni yeni deneyler, buluşlar yapıyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, hadi bakalım başlayalım hemen. Öncelikle şimdi herkes de bir hep şey duyuyoruz. Yorgunum, yorgunum, yorgunum. Kronik yorgunluk sendromu için neler önerirsiniz?
Evet, kronik yorgunluk sendromu maalesef çok ağır bir rahatsızlık ve bunun birçok faktörü var, sebebi olabilir.
Hı hı.
Mesela EBV virüsü, Epstein-Barr virüsü. Üşütme, grip, nezle gibi vatandaş kendini grip zannediyor, sisteme giriyor, lenf sistemine yerleşirse artık lenf sisteminin ona antikor göndermesini önlüyor. Kendini kamufle ediyor. Onu böyle gözü bağlı boksör gibi ne yapıyor? Bağışıklık sistemi çöküyor. Anlamıyor ne olduğunu. Yani diyelim ki bir boksör var, ringe çıktı, ringde boks yapıyor. Gözünü bağlıyorsunuz. Ne yapar? Sürekli oraya buraya elini sallar ama karşısındaki rakibi yok edemez. Bu da onun gibi. Bağışıklık sistemini çökerten, antikoru yok eden özel bir protein gönderiyor. Bağışıklık sistemini çökertiyor. EBV virüsü, kronik yorgunluk sendromuna sebep olur. Çok çok tehlikeli bir virüs. Vatandaş Amerika'ya gitmiş. Amerika'da Las Vegas'ta üniversitede okuyor. Kronik yorgunluk sendromuna yakalanmış. Buna öğrenci, öpücük hastalığı deniyor. Öğrenciler, üniversite öğrenciler arasında çok yaygın olduğu için öğrenci hastalığı, öpücük hastalığı veya mononükleozis hastalığı da denir.
Hı.
Şimdi bu yakalanmış mikrobu arkadaşlarından mikrop kapmış. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, çalışamıyor, iş yapamıyor, okuyamıyor. Bitmiş. Aramışlar ailesini, hastanede yatıyor. Demişler ki sizin çocuğunuz artık hiçbir şey yapamıyor. Hatta Amerika'dan oraya bile gelemez. Gelin götürün. Ailesi gitmiş getirmiş. İnternetten bulmuş beni, dedi ki gerçekten annesi babası aradılar. Gerçekten tedavi edebilir misiniz? Evet, tedavi eder, sorun yok.
Hı hı.
Epstein-Barr virüsü varsa burada Gökçek var. <laughs> Sorun yok. Bizim çeşit çeşit ürünlerimiz var bununla ilgili.
Hı hı.
İyi hadi bakalım deneyelim. Aldı ürünleri, kullandı kullandı. 6 hafta sonra aradı. Ya abi kendimi çok iyi hissediyorum ama şu sarımsak kokusu olmasa.
Hmm.
Daha ne istiyorsun dedim ya, bir sarımsak kokusu olsun yani. Bizim Zencemay sarımsaklı limon suyu ürünümüz var.
Hmm.
Şimdi ismi Limsa oldu. Daha da güçlendirdik.
Eyvah.
Ekstrak. Direkt ekstraktan üretiyoruz. Maliyeti arttı. Maliyeti yansıtmadık. Bize yansıdı. Vatandaşı yansımadı. <laughs> Bu sinir kökündeki virüsü beyinden omurilik içerisinde sinir demetine spinal cord denir. Sinir kökü. Burada virüs yaşıyor. Sinir köküne yerleşiyor. Bağışıklık sistemi oraya müdahale edemiyor. Bağışıklık sistemi müdahale etmesini engelliyor. Akıllı virüs. Bu Limsa sinir kökündeki virüsü yok ediyor. Nasıl yok ediyor? T hücresi, B hücresi, makrofaj hepsini harekete geçiriyor komple. Makrofaj diye bir hücre var. Fagosit de denir. Kilaselin öldürücü hücre de denir buna. Uzay gemisi gibi hücreleri arasında gezer. Ya gördüğü bakteri, virüs ve mantarı böyle kolları var. Sümük gibi bir sürü kol var.
Hı hı.
Şak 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 yakaladığını yer. Yakalayamadığına Y şeklinde, T şeklinde antikor fırlatır. Saplandı mı o mikrop ölür. Çok uzaktaki mikroba ise oksijeni tek moleküle dönüştürür, ateşleme yapar böyle. Bora füzesi gibi. Şimdi Türkiye Bora füzesi üretti ya.
Hı hı.
Bu dağlardaki teröristlere karşı mağaraya bir tane Bora füzesi fırlattı mı 50 metre çapında bir delik oluşuyor. Kayaları toz haline getiriyor. Hiçbir şey kalmıyor orada. Yani düşünün 17 katlı bir bina yüksekliğinde bir alanı yok ediyor. Aynı onun gibi bu da oksijeni tek moleküle dönüştürüp ateşleme yapıyor. Dünyada oksijeni tek moleküle dönüştürüp ateşleyen tek varlık.
Hı hı.
Akıllı molekül. Akıllı bu makrofaj. Bunun normal zamanda makrofaj %5 aktif. Genellikle yatıp uyumayı seviyor. Pasif.
Hı.
<laughs> Bu Limsa hepsini harekete geçiriyor. Bunun yanında Melisa diye bizim bir kapsülümüz var ama onu unutmuşuz.
Hı.
Kara halile Melisa bunlarla ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Her türlü viral enfeksiyona karşı mesela kara halile etkili. Her türlü genital sihir, genital herpes, uçuk, zona, EBV virüsü fark etmiyor.
Hı. Melisa'yla?
Kara halile.
Ha.
Kara halile.
Sadece Melisa değil.
İki tane farklı.
Tamam.
Bu kara halile Hindistan'da yetişir.
Hı hı.
Oradan geliyor. Ekstraktını biz kendimiz çıkarıyoruz. Tohumunu oradan geliyor. Ekstraktını çıkarıyoruz.
Hı hı.
Kronik yorgunluk bir diğer sebebi C vitamini yetersizliği.
Hmm.
C vitamini olmazsa, evet, C vitamini.
Çok da ihtiyacımız var bugünlerde. Evet.
Şimdi herkes C vitamini deyince limon zannediyor, portakal zannediyor. O limon, portakal yiyelim, limon kullanalım. Halbuki kuşburnu
Hmm, evet, C vitamini açısından.
C vitamini bakımından limondan, portakaldan 35-40 kat daha yoğun C vitamini içerir.
Hmm.
Doğal.
C vitamini beynin salgılamış olduğu hormonlara etki yapıyor. Serotonin hormonu, dopamin hormonu, asetilkolin vesaire vesaire. Son yapılan yeni araştırmalarda kuşburnu akciğer kanserini, prostat kanserini iyileştiriyor. Bu yeni bir çalışma.
Kuşburnu.
Kuşburnunun bu kadar etkili olacağını ben de bilmiyorum. Şimdi
Evde ancak çay olarak tüketiyorduk. Meğersem ne kadar çok faydaları varmış.
evet, biz yeni bir ürün ürettik. Süperoksit dismutaz, SOT artı kuşburnu.
Nedir? Hı hı.
Yani 19-10 çeşit bitki ekstraktı var da en önemlisi kuşburnu. Bu süperoksit dismutaz nedir? Tüketmiş olduğumuz gıdalar yiyoruz, yiyoruz, afiyet olsun. Yağlar, karbonhidratlar, proteinler vesaire vesaire hepsi şekere dönüşür veya yağ şeklinde hücrelerin içerisinde mitokondrin var.
Hı hı.
Soba gibi düşünün. Orada yakılarak enerjiye dönüşüyor.
Hı hı.
Glikoz oksijen tarafından yakılıyor, enerjiye dönüşüyor. Sobada nasıl kül oluşuyor? Mitokondrinde de asetik asit, laktik asit, formik asit gibi artık maddeler ortaya çıkıyor. Bir de çok tehlikeli serbest radikaller ortaya çıkıyor. Bunlardan biri de süper oksijen anyonu. -2 elektronlu. Bu çok sert bir serbest radikal. DNA'ya, RNA'ya oraya buraya sallıyor. Buradan elektron alıyor. Çalıyor. Böylece günde bir kişide 2 trilyon DNA kırılması olabilir. Kişi tedbirini almasa, antioksidan beslenmese ne olur? Kolay hastalanır, bağışıklık sistemi çöker, hızlı yaşlanır. Hızlı yaşlanır. Yani 20-25 yaşına varmadan 70'lik dedeye döner.
Hmm.
Hızlı yaşlanır, kolay hastalanır, çok çok kötü. Evet, Melisa.
Bu Melisa değil mi? Evet.
Evet. Güzel uyutur, kalbi korur, kalbi güçlendirir, psikolojik sorunlara iyi gelir.
Evet, genelde uyuyamayanlara gece için derler değil mi?
Uyuyamayan, uykuya dalamak, sık sık uyanan konuya odaklandırır, hafızayı güçlendirir.
Hı.
Kalbi koruyucudur, mideye faydası var. Birçok özelliği var. Son yapılan araştırmada uçuk, herpese karşı etkili, viral enfeksiyonlara karşı. Evet, süperoksit dismutaz bir enzim. Bu enzim serbest radikali çok daha hafif olan hidrojen perokside dönüşür. Çok daha hafif toksik maddeye dönüştürür.
Hı hı.
Yani süperoksidanın çok sert bir serbest radikal DNA'yı parçalar. Elektronlar alır. Süperoksit dismutaz vücudumuzun salgılamış olduğu bir enzim. Bu enzim bu tehlikeli maddeyi daha hafif, zararlı olan hidrojen perokside veya oksijene dönüştürür. Glutatyon ise bu hidrojen peroksidi zararsız hale getirir.
Hı hı.
Vesaire vesaire. Yani birçok sistem var. Bu serbest radikalleri yok edici bir ürün ürettik. SOT, Sivas, Ordu, Diyarbakır.
Hı hı.
SOT, süperoksit dismutaz artı kuşburnu. Kuşburnu aslında ben aronya koyacaktım kuşburnu yerine.
Çünkü aronyanın orak değeri, yani serbest radikalleri süpürme, yok etme, absorbe etme kapasitesi 16-15 bin. Kuşburnu 96 bin. 6 kat daha güçlü.
Hı hı.
Şaşırdım yani. Hemen vazgeçtim. Kuşburnu iyi bir inceleyeyim. Aradan yıllar geçmiş, incelememiş.
Hı hı.
Yeni buluşlar olmuş, neler olmuş, neler olmuş. Köprünün altında çok sular geçmiş. <laughs> Hemen 96 bin orak değeri.
Aha.
Yani serbest radikalleri absorbe etme kapasitesi çok yüksek. Kuşburnu aronyadan 6 kat, goji berry'den 4 kat daha güçlü antioksidan.
Çünkü goji berry de iyi bir antioksidan değil mi?
Goji berry de güzel. Yani çok vatandaş
Ama kuşburnu diyorsunuz ki kuşburnu daha çok ülkemizde daha çok ulaşabiliriz.
kuşburnu daha ucuz, daha etkili, daha kaliteli.
Evet, daha ucuz, goji berry daha pahalı. Hı hı.
Son yapılan araştırmada akciğer kanseri, prostat kanseri bile etkili.
Hmm.
Böylece ne yaptık? Yönümüzü değiştirdik.
Kuşburnuna doğru. <laughs>
Etiketi basacaktın. Son anda aronyadan vazgeçtik. Kuşburnuna döndük. Kuşburnu serbest radikalleri yok ediyor. Üşütme, grip, nezleye karşı koruyor. Çok yüksek oranda C vitamini.
Hı hı.
Limondan, portakaldan 35.
O zaman kışın çayını da bol bol tüketelim evimizde.
Tabii. Yani güzelleştiriyor, gençleştiriyor. <laughs> Serbest radikalleri yok edince cildi güzelleştiriyor.
Hmm.
Mesela birçok özelliği var. Öyle güzel bir ürün ürettik. Zot. Yakında piyasada.
Yakında.
<laughs>
Peki yakında, tamam, onu yine programımızda zaten söyleriz.
Tabii inşallah buradayız.
Peki safra kesesindeki bulunan taş ve çamur için ne yapılabilir?
Safra kesesinde taş ve çamur sebebi nedir? Karaciğer yağlanmıştır.
Hmm.
Karaciğer yağlandığı için safra kesesi orada asit, safra asidi olması gerekirken ne oluyor? Taş oluşuyor, sertleşiyor, bozuluyor. Karaciğer görevini yapamadığı için bozuluyor. Neden bozuluyor? Bağırsaklardan zehir geliyor.
Hı hı.
Bağırsaklardan niye zehir geliyor? Vitamin, mineral, enzim gelmesi lazım. Ya kişi çok antibiyotik, antihistaminik, kimyasal ilaç kullanmıştır veya yanlış beslenmiştir. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğerle kemik iliği kan yapar. Karaciğerle kemik iliği yeterli ve kaliteli kan üretemiyor artık. Ne oluyor? Taşlaşıyor, safra artıyor, bozuluyor. Kolesterol yükseliyor. Kolesterol yükselirse kişide bir kolesterol taşı olur. Bu jelibon gibi yumuşak, sarımsı yeşil, atması, çıkarması kolay safradan, erimesi kolay.
Hı hı.
İki, pigment ve kolesterol karışımı taşlar, bu biraz daha ağır. Ve pigment taşı, bu çingi taş derler köylerde, böyle sert demir gibi, onun erimesi biraz daha zor.
Hı hı.
Yani üç çeşit taş olabilir.
Zor, evet.
Fark etmez. Şimdi şahtere kapsülü, bunun seti var tabii ki.
Şayet kişinin bağırsaklarında sorun varsa kandida veya diğer mikrop, Şahtere G seti kullanması lazım.
Hı hı.
Bağırsaklarında sorun yoksa mini set de yeterli. Şahtere mini seti. Şahtere safrayı %120 oranda artırır. Temizler, taş varsa eritir, hiçbir şey bırakmaz. Fakat diyelim ki vatandaş 3 milim, 5 milim çok büyük değilse İngiliz tuzu, magnezyum sülfat. İngiliz tuzu da deniyor, magnezyum sülfat. Bir bardak suda 2 çorba kaşığı karıştırıyorsunuz, eritiyorsunuz, içiyorsunuz. Biraz metalik bir tadı var.
Hı hı.
15-20 dakika sonra yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu üstüne içerseniz safra kesesinde ne kadar pislik varsa atar. Ama çamur için ideal. Çamuru temizler. Taşlar küçükse onları da döker. Ama taş 7-8 milimden yukarıysa o zaman kanalı tıkayabilir. O nedenle doktorun bakması lazım. Taş küçükse sorun yok. Taş büyükse İngiliz tuzu kullanmamak lazım.
Durumuna göre taşın. Hı hı.
Kanalı tıkayabilir. Çünkü safra kanalıyla pankreasın ağzı ikisi aynı yerde birleşiyor. Ondan sonra kısa bir müddet sonra 12 parmak bağırsağına açılıyor.
Hı hı.
Safrayla pankreastan gelen enzimler kargodan gelen kutu gibi açılmamış.
Hı hı.
Açık olarak gelse burada enzimler pankreası eritir, karaciğeri eritir. O kadar sert. Bunlar böyle pakette geliyor gibi geliyor. Karşılaştıkları zaman açılıp çözülüyorlar ve tüketmiş olduğumuz gıdaları hazmedilecek hale getiriyorlar. Püre haline getiriyorlar. Sindirilebilecek küçük küçük moleküllere dönüştürüyorlar, değiştiriyorlar. Proteinleri amino asitlere, yağları, yağ asidine, karbonhidratlara, glikozlara dönüştürüyorlar. Evet, bunun tedavisi kolay. Ameliyat olursa vatandaş safra kesesini taştan dolayı alırsa ne olur? Karaciğerden bağırsaklara sürekli bir akıntı olur. Bu da istenmeyen bir durum. Sindirim sistemi çöker. Çeşit çeşit rahatsızlık, bağışıklık sistemi çöker. Çeşit çeşit rahatsızlıklara sebep olur. Oysa bunun tedavisi çok çok kolay. İngiliz tuzu 200 yıldır biliniyor, kullanılıyor. Taş küçükse veya çamur varsa kullanılır. Taş büyükse şahtere mini seti. Eğer ki bağırsaklarında kandida mantarı varsa o zaman G seti. Bağırsaklarında mantar olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bir bardak su, cam bardak.
Hı. Evde çok kolay bir testle. Buyurun.
Evet, test, tükürük testi.
<laughs> Evet.
Sabah kalkınca kişi bir bardak suya tükürüyor.
Hı hı.
Tükürük testi yazdığında Google'da çıkar.
Evet.
Tükürük saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapış üstte kalıyorsa kandida vardır.
Hı hı.
Ha ben doktora gideyim, doktordan tahlil yaptırayım, teşhis yaptırayım. İşte bu kandida aslında böyle matara gibidir. El bombasına benzer bir mikrop.
El bombası gibi, evet.
Aslında herkesin bağırsağında 300-500 var.
Var. Ha.
Ne zaman tehlikeli? Arkasından böyle kuyruk çıkarsa, kol gibi bir kuyruk çıkar. <laughs> Değişir, dönüşür. Tüketmiş olduğum bütün gıdaları, şeker içeren her şeyi, un mamullerini, tatlı, bal, pekmez, hepsini zehre dönüştürür.
Aha. Hmm.
Etan, metan, bütan gibi zehirli gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller, histamin, penisilin gibi toksik maddeler. Eğer bu toksik maddeler yani kanda önlenemezseniz bağırsakları yakar. Yanan bağırsak delinir. Delinen bağırsaktan leaky gut denir. Geçirgen bağırsak sendromu ortaya çıkar. Bu delinme böyle gözle gözüken bir delik değil.
Hmm. Birkaç ünlüde de duyduk bu geçirgen bağırsak sendromunu yaşayan.
Evet, çok. Çok ünlü de var.
Evet.
Hatta bir ses sanatçısı, ismi lazım değil. Bu hanımefendi hazretleri yakalanmış hidradenitis suppurativa, köpek memesi. Kadıncağızın koltuklarından böyle akıyor, irin gibi pislikler akıyor, kasıkları, koltukları.
Ay. Ay çok kötü.
Çok iğrenç, kokudan kimse yanına yaklaşamıyor.
Oo.
Doktorun verdiği ilaçlar, antibiyotikler daha kötü yapmış. Çünkü antibiyotik faydalı bakteri yok eder, kandidayı azdırır. Daha kötü yapar.
Hı hı.
Onun bir dostu bizi tavsiye etmiş. Aradı. Gerçekten etkili mi, gerçekten etkili mi? Ya ne diyeyim yani, yemin mi edeyim dedim ya. Alacaksın, kullanacaksın 6 haftada faydasını görürsen devam et, faydasını görmüyorsan devam etme.
Deneyeceksin. Ha.
Hamamelis seti. Aldı kullandı 6 hafta. Aa, rahatlama var, çok iyi. Buralara doğru akıyor, temizliği eskisi gibi diye rahatım falan filan.
Evet. Bitti mi tedavisi?
5-6 ay oldu. Bitti tedavisi. Bir şeysi kalmadı.
Aa çok iyi.
Ama bizim reklamımızı yapması lazımdı, yapmadı.
Yapmadı.
Çünkü yani burada çok tanınan bir, ha ben koltuklarımda kastımda burada şu var diyecek hali yok.
<laughs> Çok tanınan biri galiba. Tabii, aynen öyle.
O da haklı tabii ki.
Evet.
Söylese iyi olurdu. <laughs> Neyse, önemli değil.
Evet.
Yani tedavi ettik çok şükür. Çok meşhur bir ünlü olduğu için ismi önemli değil.
Aha.
Kendi açıklaması biz açıklaması doğru değildir. Etik değil.
Peki. Tamam, siz bana yayından sonra söylersiniz. Merak ettim ben.
He, olur. <laughs>
<laughs> Peki böbrek taşı ve kum neden oluşur? Bunun için bir öneriniz var mı?
Aa, tabii ki. Böbrek taşı ve kumun sebebi ürik asit,
Hı hı.
oksalik asit, kalsiyum ve sistin. 4 çeşit taşı oluşabilir böbrekte.
Hı hı.
Yanlış besleniyorsa et, ürik asit yükselir.
Hı.
Çok et yiyorsa ürik asit taşları oluşur. Çok sebze yiyorsa oksalik asit taşı oluşur.
Hı.
Veya kalsiyum taşı oluşur veya da sistin. Sistin çok sert diye, ama bu çok Allah'tan ki çok değil. %2 sistin taşı oluşabilir. Diğerlerin tedavisi çok kolay. 1,5-2 ayda hiçbir şey kalmaz, erir. Antalya'dan vatandaş beni arıyor. Diyor ki hocam 6 ayda bir ameliyat oluyor. Ceviz kadar taş oluşuyor böbreklerinde.
Hı hı. Hı hı.
Allah'tan ki içeride değil, dışarıda oluşuyor.
Hı hı.
Ameliyat oluyor. Bir daha ameliyat, bir daha, 4 defa ameliyat oluyor. 5. ameliyat. Ya ben bu ameliyatsız nasıl yaşayacağım?
Hı hı.
Çünkü her ameliyat risk. Dokuya zarar veriyor. Çok kolay dedim. Nasıl olacak? Avokado.
Hmm.
Avokadonun yaprağının ekstraktı ama sadece avokado değil. Burada sadece avokado yok. Huş, ayı üzümü, altınbaşak otu, kayışkıran otu vesaire vesaire.
Evet.
Bağırsağında yine sorun varsa komple set kullanması gerekir.
Hı hı.
Çünkü durup dururken burada taş oluşmuyor. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine zehir gelirse karaciğer arıtamazsa ne oluyor? Taş oluşuyor. Bunda da taş, onda da taş oluşuyor. Eğer ki problem varsa bağırsağında, karaciğerinde komple set kullanması gerekir.
Hı hı.
Evet, bu vatandaş da ceviz kadar oluşuyordu. 5. defa ameliyat olması gerekiyor. Hiç sorun değil. Avokado. Bağırsağında sorun yoksa mini set, varsa G seti. Aldı kullandı. Birkaç ay sonra eridi gitti bitti. Bir daha da oluşmuyor.
Hı hı.
Sadece eritmiyor.
Hı hı.
Bir daha oluşmasını ileride engelliyor.
Engelliyor.
Ürik asit aşırı et yiyenlerde ürik asit veya aşırı peynir yiyenlerde.
Hmm.
Aşırı hayvansal. Şimdi mesela diyoruz ki kandidanın çoğalmaması, kudurmaması için ekmek yeme, bal yeme, pekmez yeme, tatlı yeme. Vatandaş ne yapıyor? Ne yiyeceğim? Et ye. Bu sefer de sürekli et yiyor.
Ya et yiyecek ya sebze yiyecek değil mi? Ya bakliyat.
Sürekli et yemek de tehlikeli. Niye? Çünkü sürekli et yediğinde, her gün et yediğinde kişi ürik asit yükselir.
Hı hı.
Ürik asit aşırı yükselirse gut hastalığına sebep olur, romatizmayı tetikler, damarlar daralır, plaklar oluşur, dokuda yağlanma olur vesaire vesaire.
Hmm.
Yani bütün sistem çöker. O nedenle haftada bir veya iki defa et yemek lazım.
Hı hı.
Bir iki defa et, iki üç defa balık yiyebilir. Balıkta sorun yok. Ama çok et yemek her zaman iyi değildir. Aşırı et yemek iyi değil. Tansiyona sebep olur, kolesterole sebep olur vesaire vesaire.
Siz peynir de tüketmiyorsunuz.
Peynir asla tüketmiyorum. Arada sırada hanım yerse bakayım gelip tadına bakayım nasılmış.
Peki ben biliyorsunuz bu konuyu konuştuğumuzda önceki programlarda ben peynir canavarıydım yani. Şimdi haftada 1 ve 2'ye indirdim.
Peynirdeki yağ normal etteki yağ gibi, yumurtadaki yağ gibi değil.
Hı hı.
Ölü, ölü peynir, ölü yağ.
Ha. Ha.
Bu peynirdeki yağ, yağ asidine dönüşür.
Hı hı.
Yağ asidi aside dönüşür. Asit asidoza dönüşür. Asidoz çok tehlikeli. Kanın pH değeri bozulur.
Hmm.
Normal olarak bir insanın kanının pH'in değeri 7.40, hafif alkalik.
Kan değerleri bozulur. Asidik bir ortama doğru hafif kayarsa hayati tehlike başlar. Bu nedenle bünyemiz sürekli kanımızın pH'i 7.35-7.45 arası gider gelir. Fazla bozulursa hayati tehlike başlar. Çünkü kaslar erimeye başlar, kalbe zarar verir. Bütün kaslar erimeye başlar. Asitli ortama doğru kaydıkça tehlikeli olur. Bu nedenle bu arada sürekli kişi doğduğu günden öleceği güne kadar kanın pH'i budur. Ayar verir. Kendi kendine ayarlar. Sürekli peynir yiyen kişi de asit oranı yükselirse kanın pH değerleri bozulur. Bunu önlemek için sürekli o asidi yok etmek için aşırı kalsiyum harcar vücut.
Peki gıdadan söz etmişken hemen size bir şey sormak istiyorum. Hani peynir, et falan alternatif olarak ki özellikle bu son zamanlarda çok revaçta. Yulaf.
Yulaf iyidir, faydalı. <laughs> Güzel yulaf.
İyi midir?
Evet, enerji verir. Enerji verir, yan etkisi yok, zararı yok. Yiyebilir.
Peki.
Yiyebilir. Yulaf iyidir, güzel.
Ha, buyurun devam edelim.
Evet. Şimdi kalsiyumla asidi bağlıyor, dışarı atıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bununla ilgili bir makale zamanında ta 90'lı yıllarda yazdım. Benim kolumda burada içeride bir mercimek kadar yağ bezi var.
Hı hı.
Peynir yediğim zaman bu damarlara sıkıştırıyor, sinirlere sıkıştırıyor, ağrı yapıyor. Büyüyor. Ya ben kahvaltıdan sonra her gün yarım saat sonra ağrı başlıyor.
Hı. Hı.
Dikkat ettim, neden oluyor, neden oluyor, neden? Peynirden oluyor. Hanım da böyle 7-8 çeşit peynir koyuyor.
Evet.
Dedim ki ne yapıyorsun ya? İsraf, israf, israf. Ben seviyorum, ben yiyorum. Sen bilin dedim, neyse. Araştırdım, peynirden kaynaklanıyor.
Sizin öyle ama herkese aynı tepki verecek diye de bir şey yok değil mi şimdi?
Yok, herkese verir, herkese verir, herkese verir.
Hani çok da yanlış şey yapmayalım. Allah Allah.
Ben de yapıyorum mu acaba herkese de mi böyle diye araştırma yaptım.
Hı hı. Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde McDougall Kadın Araştırmalar Enstitüsü var.
Hı hı.
Onlar 3200 bayan üzerine araştırma yapmışlar. Peynir yiyenlerin idrarında bir yüksek oranda asit, iki yüksek oranda kalsiyum tespit etmişlerdi.
Hmm.
Bu ne demek? Peynir yiyenlerde o yağ, yağ asidine dönüşür. O asidi vücudumuz atmak için kalsiyumla bağlıyor, atıyor, kalsiyumla birleştiriyor, atıyor.
Hmm.
Böylece peynir yiyenlerin kemikleri güçlenmiyor, zayıflıyor. Kandaki kalsiyum azalıyor.
Çok enteresan.
Kemiklerdeki kanda kalsiyum bulamazsa kemikteki kalsiyumu alıyor.
Hı hı.
Peynir kemikleri eritiyor.
Hmm.
Ya bizim doktorlarımız maşallah 10 bin yıldır anlatıyorlar. Peynir şöyle faydalı, peynir şöyle. 10 bin yıl olmadıysa da <laughs> 50 yıldır anlatıyorlar. Ama peynir yiyin çok faydalı peynir. McDougall Kadın Araştırmaları Enstitüsü bu raporundan sonra yayınladım internette. Kendi kitabımda da yazdım. Ben yemiyorum ama arada sırada tadına bakabilirim.
Hı hı.
O çökelek falan olursa yağsız peynirler, o an lor falan olursa olabilir.
Daha yağsız, evet, lor gibi. Hı hı.
Tadına bakmıyorsa yemiyorum.
Ha, enteresan, evet.
Kimse de tavsiye etmem çünkü kemik erimesine sebep olur.
Hı hı.
Bu peynirden aldığınız, diyelim ki 100 gram peynir yediniz, 200 miligram kalsiyum aldınız. Bunun 4-5 katını atarsınız. Asit bağlayıp tekrar atması gerekiyor vücuttan. Yoksa hayati tehlike başlıyor. Asidoz oluşuyor. Asidoz.
Evet. Peki son bir konuya daha girmek istiyorum. Hipotiroid belirtileri nelerdir? Doğal yollarla tedavisi mümkün mü?
Tabii tabii tabii. Çok çok önemli bir konu. Dünyada insanların <clears throat> %15'inde takriben 1 milyar 200 milyon, 1 milyar 500 milyon arası tiroid hastası var.
Hı hı.
Çok kötü bir şey. Biz onun için çok mükemmel bir ürün ürettik.
Hı hı.
Orme İYT. Dünyada bunu üreten bir ben varım. Başka da yok.
Nedir içeriği?
İyot.
Ha, iyot.
Ama sadece iyot değil.
Hı hı.
Bor, çinko, magnezyum, gümüş, altın vesaire vesaire.
Hmm.
Mükemmel bir. Dünyada yok. Orme iyot da dünyada yok benzeri. Orme gümüş de yok. Orme demir de yok. Ben ürettim. Evet, Süpermen. <laughs> Şimdi Fukus diye bir ürün ürettik.
Hı hı.
Bu Fukus, Japonların sushi balık yerken sarıp yedikleri yosun, esmer yosun.
Aa, evet, yosun.
Esmer yosun Baltık Denizi'nde ve Japon Denizi'nde çok bulunur.
Enteresan.
Esmer yosun çok yüksek oranda vitamin, mineral, enzim vesaire vesaire içerir. Ama en önemli özelliği bunun çok yüksek oranda iyot içermesi. İyot. Ne yapıyor? Tiroidi tamir ediyor, tedavi ediyor, yeniliyor. Artı bu vücuttaki her türlü toksik maddeyi böyle sünger gibi emiyor. Özellikle cıvayı. Ağır metaller. Ağır metaller ikiye ayrılır. Bir, soy metaller. İki, tehlikeli ağır metaller. Soy metaller altın, platin, paladyum, rodyum, hafif metallerden gümüş, bunlar faydalı. Ağır, zehirli ağır metaller ise civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum, bunlar tehlikeli.
Hı hı.
Bu sadece tehlikeli olanları absorbe ediyor. Faydalı olana zarar vermiyor.
Hı.
Öyle bir özelliği var. Her türlü zehir vücuttan alıyor, absorbe ediyor. Tiroid. Tiroid şimdi neden insanlarda tiroid çok sorun oluyor? Bir, içme sularında klor oluyor. Klor halojen bir element. Yani kimyasal element tablosunun 7. grup. Halojenler. Bu hafif, iyottan hafif olduğu için tiroide gidiyor, iyotu dışlıyor. Flor, diş macunlarındaki flor kana karışıyor. Diş macunu kullandın, kana karışıyor, tiroide geliyor, tiroidde iyotu dışlıyor. Brom, ekmeklere sodyum bromat katıyorlar, broma dönüşüyor, çözülüyor. Tiroide geliyor, tiroid bezesindeki iyotu dışlıyor. Yani 3 tehlikeli madde var.
Hı hı.
Flor, klor, brom. Brom ekmekte, klor içme sularında katıyorlar. Şimdi yok çok şükür.
Hı hı.
Diş macununda flor. Bu üç tehlikeli madde iyotu dışlıyor.
Evet.
Çünkü bunlar atomik değerleri hafif. İyottan hafif olduğu için iyotu atıyorlar dışarı. İyot atılırsa Hipotiroid sorunu ortaya. Hipotiroid ne demek? Tiroid bezesi yeterli ve kaliteli hormon salgılayamıyor. Salgılayamazsa ne olur? Mide asidinin kalitesi düşer. Karaciğerin salgıladığı safranın kalitesi düşer. Pankreasın salgıladığı enzimler, bütün sistem yavaşlar, metabolizma yavaşlar. Vücut ısısı düşer, kalp ritmi, kalp atışı yavaşlar. O kadar sayısız hastalık ortaya çıkar ki sperm kalitesi, erkeklik vesaire her şey.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle tiroid bezinin salgılamış olduğu hormon, tiroksin, T3, T4 çok çok önemli. Diğer vücudumuzdaki birçok sistemin orkestra şefi.
Evet.
Çok çok önemli. Biz bunu Orme İYT, Fucus ile hallettik. Hiç sorun değil.
Evet.
Türkiye'de ilk üreten benim. Hem Fucus'u hem Orme İYT'yi.
Tebrik ediyoruz sizi.
Sağ ol.
Evet. İbrahim Bey çok teşekkür ediyorum ama izleyicilerimize duyuralım. İnşallah bundan böyle her çarşamba bizimle birliktesiniz.
İnşallah ölmesem buradayım.
<laughs> Peki çok teşekkür.
Ölürsek güle güle.
<laughs> Ay aman Allah uzun ömür versin.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ ol.
Haftaya birlikteyiz tekrar. Evet, şimdi sizlerden kısacık bir ara rica edeceğim. Aranın ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak, bir yere ayrılmayın.